Elektrikli süpürge, ot süpürge. Günlerden bir gün mütevazi bir evde evin beyi elinde kocaman bir kutu ile gelmiş. Evin hanımı heyecanla kutuyu açmış. Kocası ona elektrikli bir süpürge almış. Hemen fişini prize takmış. Halının üstünde nasıl süpürdüğüne bakmış. Sevinci göğsüne sığmamış. Hemen balkona çıkmış. Mutluluğunu komşuları ile paylaşmış. Mutfağa girdiğinde gözüne ot süpürge takılmış. Ot süpürgeyi kapı arkasına atmış. Bu durum elektrikli süpürgenin böbürlenmesine yol açmış. Elektrikli süpürgenin istekleri hiç bitmemiş. Başlamış isteklerini sıralamaya. Süpürdüğümde çok yoruluyorum. Ter içinde kalıyorum. Bir parfüm alsanız, şu küçük bölmeme koysanız, geçtiğim yerleri çiçek kokuları ile donatsam. Ayrıca yorulduğumda dinlenebileceğim bir dolap ne güzel olur demiş. Evin hanımı elektrikli süpürgenin emirlerini bir bir yerine getirmiş. Öncelikle elektrikli süpürgeye parfüm almış. Kalacağı dolap özel olarak yapılmış. Bu duruma ot süpürge içerlemiş. Ona hiç böyle özel davranılmamış. Kapı arkasında usul usul ağlamış. Bunca yıl hizmet ettim. Bir kenara atılmayı hak etmedim demiş. Faraş ot süpürgeye. Üzülme kardeşim. Gün gelir, devran döner. Elbet her acı bir gün biter demiş. Aslında evin hanımı elektrikli süpürgeyi bu kadar kayırmasaymış, iki ev eşyası iyice geçinebilirlermiş. Eve günlerce misafirler çağrılmış. Elektrikli süpürgenin hünerleri komşularına gösterilmiş. Onunla ev süpürüldüğünde halıdan toz kalkmıyor. Üstelik parfüm yayılıyor etrafa. Saymakla bitirememiş hünerlerini. Evin hanımı hevesle her gün elektrikli süpürgeyle süpürüyormuş. Her süpürdüğünde evde çiçek kokuları yayılıyormuş. İşini bitirdiğinde elektrikli süpürgeyi özel dolabına kaldırıyormuş. Yine bir gün eve komşularını çağırmış. Mutfakta börek çörekler yapmış. Evin her yanı batmış. Elektrikli süpürgenin fişini prize takmış. Düğmesini açmış. Süpürgede çıt yok.
Evirmiş, çevirmiş, tüm düğmelerine basmış. Fakat nafile. Süpürge bir türlü çalışmamış. Meğer elektrikli süpürge bir karar almış. Her gün çalışmakla baş mı olur? Yeter artık. Haftada iki günden fazla çalışmam. Rahatımı kimse için bozamam demiş kendi kendine. Bu arada evin hanımı eşini çağırmış. Süpürgeme bir haller oldu. Çalışmıyor demiş. Evin beyi de gelmiş. Elektriklinin tüm düğmelerine basmış. O da süpürgeyi çalıştıramamış. Evin halkının elektrikli süpürgenin kararından habersizmiş. Çalışmadan geçireceği günlerin hayalini kuruyormuş. Hemen tamirciye götürülmüş. Omzunu silkinmiş. Haftada sadece iki gün çalışırım diye mırıldanmış. Tamirci elektrikli süpürgeye neden çalışmıyorsun diye sormuş. Ben hassas bir aletim. Her gün çalışmaya gelemem demiş. Tamirci ona, kimse senin nazını çekemez. Çalışmazsan koyarlar kapının önüne. Kendini bulursun hurdacıda demiş. Elektrikli süpürge bakmış papuç pahalı. Aklını başına almış. Öhö öhö diye öksürmüş. Çalıştığını göstermiş. Bu sırada evin hanımını almış bir telaş. Misafirler gelecek az sonra. Kadıncağız şimdi ne yapsın? Kapı ardındaki ot süpürgeyi eline almış. Evini bir güzel süpürüp temizlemiş. Sonra da eline alıp sevmiş. Ah emektarım, ben ne yaptım? Seni buralara nasıl attım demiş. Açmış özel dolabın kapağını, ot süpürgeyi dolaba koymuş. Faraş ot süpürgeye, gün gelir, devran döner. Her acı bir gün biter demedim mi demiş. Evdeki eşyalara aynı önemi verince evdeki mutluluk geri dönmüş.